Duygu düşünceyle oluşan bir şey. Düşünüyorsunuz ve bir duygu oluşuyor. Duygu olup da düşünce oluşmuyor. Yani düşünce bir duyguyu oluşturuyor. Bir şeyi düşünmeye başlıyorsunuz. Sonra sizde bir kimyasal salgı yayılıyor. O kimyasal salgının adına siz duygu diyorsunuz. Okay. Korkmak da aynı şekilde bir duygudur. Düşüncenin var ettiği bir duygu. Ne oluyor? Adrenalin salgılıyorsunuz. Tamamıyla onunla beraber. Adrenalin bir sizin için bir duygudur ama korkunun yaratmış olduğu bir duygu. Okay. Şimdi beraber onunla beraber ilerleyeceğiz. Ülkemizin ekonomik problemi yok. Ülkemizin korkusal bir problemi var. Bugün ekonomiyle yarın da Yunanlarla savaşabilirsiniz. Bir şey fark etmez. Korkusal bir probleminiz var. Ekonomi onun sonucu esasında. He? Ekonomi her şeyin sonucudur. Ama başı değildir yani. Demek ki bir şeyi anlayıp algılamamız lazım ki bence çok e, e, önemli. Korktuğunuz için mantık yalanı adı altında devamlı düşünüyorsunuz. Düşündükçe daha da korkuyorsunuz. Çünkü düşünce korku demek zaten esasında. Ya da evlenme konusu geldiğinizde üniversiteden beri beraber olduğunuz kızla değil de acaba diğeriyle de evlensem mi diye niye düşünüyorsunuz o arada? Neden öyle bir düşünceye giriyorsunuz? Çünkü korkuyorsunuz evlenmekten. Okay. Aynı şekilde yaşadığınız bir hayat var. Gerçekten çok kötü. Problemlerle dolu. Diyorsunuz ki gideyim yaşay yaşayayım. Ama diyorsunuz ki ya orası da kötüyse niye çıkamıyorsunuz oradan? Çünkü korkuyorsunuz. Yusuf'la bir anlaşma yapmışsınız. Yani şeytanla. Korkudan çıkamıyorsunuz. Bütün problem bu. Yusuf'u bıraksanız bütün sorunlar çözülecek. Ama siz Yusuf'la beraber gezerek doğruyu bulmaya çalışıyorsunuz. İmkansız. Bulunduğunuz ortamda yaşamaktan bıkmışsınız ama korkuyorsunuz hatta yaşamaktan da. Çıkamamaktan da korkuyorsunuz. Ama çıksanız da korkunuz devam ediyor. Böyle bir durumdayken neyi seçerseniz seçen siz seçmemiş oluyorsunuz. Kim seçmiş oluyor? Yusuf. Korku seçmiş oluyor. Korku size seçim ve alternatifler çıkartıyor. Yani öyle mi yapayım, böyle mi yapayım? Eğer çok daha fazla Yusuf varsa, mesela dört tane Yusuf'la beraberseniz eğer, yani korku arttıysa o zaman dört tane alternatif çıkartıyorsunuz. Bu işe gireyim mi, girmeyeyim mi, girersem onunla mı gireyim, öyle mi yapayım? Yani hiç evlenmeyeyim acaba, evlensem mi, evlensem onunla mı evleneyim, öbürüyle mi evlen? Yani korku arttıkça alternatifler artmaya başlıyor. Artmaya başlıyor devamlı. Ve siz buna mantık diyorsunuz. Tabii diyorsunuz ya, bir şeye girerken diyorsunuz böyle löp diye girilir mi yani? Yok. Siz löp löp löplerle girmeye çalışıyorsunuz. Ve orası çok kalabalık olmaya başlıyor. Ve sonrasında siz bir şeye geçtiğinizde ufacık bir sorun çıktığında bu Yusuf diyor ki ben sana dememiş miydim diyor. Bak girdin oraya gördün gününü diyor. Bu sefer enerjinizi tamamıyla diğer olaya veriyorsunuz. Sorumluluğun olduğu yerde korkun olması mümkün değil.
Soyut bir kavram sorumluluk. Ama korku da soyut bir kavram. Sonradan somutlaşıyor. Burası bence çok önemli. Ama sorumluluk oraya girdiği anda korku yok oluyor. İlginç bir nokta esasında yani. Müthiş derecede. Okey, buraya kadar o zaman çok basit, kısa bir şekilde bir şey anlamamız lazım ki beyin bölünmüş, parçalanmış vaziyette ve bunun içerisinde onu mu yapayım, bunu mu yapayım dedikten birçok alternatifler çıkartıyoruz. Alternatiflerin daha da kökene indiğimiz zaman esasında korkuyu buluyorsunuz orada. Korku, endişenin esasında daha çok alternatif yarattığını görüyorsunuz esasında orada. Eğer alternatifler varsa birini seçiyorsunuz. İsterseniz hayata geçirin ya da geçirmeyin, çok önemli değil. Geçirmeseniz de pişman oluyorsunuz. Geçirseniz de pişman oluyorsunuz. Çünkü sonuçta seçim yapmış oluyorsunuz. Okay? Seçim tam değil. Yüzde yüz değil. O yüzden de seçimde hangisini seçerseniz seçin, herhangi bir zorlukla karşılaştığınızda zihin hemen keşke diğerini yapsaydım diyor. Ya da yapmasaydım diyor. Keşke hiç girmeseydim diyor. Ya da girseydim keşke diyor. Yani devamlı alternatifler arasında gidip geliyor. O zaman ne oluyor? Herhangi bir problemle karşılaştığınızda devamlılığınız imkansız hale geliyor. Eğer bunun hepsini fark ettiyseniz o zaman beraberce ilerlerken şimdi acaba karar almak ne demek? Demek ki seçim yapmak değilmiş. Seçimi hayata geçirmek değilmiş. Hayatınızdaki bütün mutsuzlukların, problemlerin ana kaynağı seçim yapmanızdır. Seçim yapmanın altında yatan ana neden de korkuyor olmanızdır. Korkuyu bilgiyle, birikimle, tecrübeyle çözebileceğinizi zannediyorsunuz. Ama hayır, korkunun doğduğu yer zaten orasıdır. Okay. O zaman çok kısa da korkunun ne olduğundan da birazcık bahsetmemde fayda var. Korku düşünceyle var olabilen bir şey. Düşünce nedir esasında? Zamandır. Geçmiş zaman ve gelecek zaman. Okey? Yani geçmiş zaman ya da gelecek zaman. Bir şey düşünüyorsanız hep zaman kavramıyla düşünürsünüz. Yani ileride bunu yapmalıyım, geçmişte bunu yaptım, bir daha bunu tekrarlamalıyım ya da tekrarlamalıyım diyerekten. Öyle olduğu için de esasında zaten bölünmüştür. Geçmiş, gelecek, şimdiki zaman, bu an, kişisel gelişim diyor, bu anı anda yaşayalım. Hepsi esasında bölünmüştür. Hepsi zaman kavramıdır. Bir yerde bölünmüşlük varsa eğer, bölünmüşlüğün olduğu yerde yetersizlik vardır. Yani yarınız ileride, yarınız geçmişteyse artık tam ve bütün değilsinizdir, yani yetersizsinizdir. Yetersiz olduğunuz zaman zihin korkuya kapılır. Çünkü artık yeterli değildir. Yetersiz olduğunda daha saldırgan olursunuz ya da içinize kapalıp ağlamaya başlarsınız. Yetersizliğinizin içerisinde karanlığa düşmüşsünüz demektir. Oradan aydınlığı bulmanız neredeyse imkansızdır. O yüzden kritik ve önemli olan nokta, demek ki bir şeyi anlıyorum ki o zaman ben alternatifler üretiyorsam bilin ki korkuyorsunuz demektir. O zaman kritik nokta, acaba ne yapmamalısınız? Sorumluluk sahibi bir insan risk almaz.
Çünkü sorumlulukları var. Risk almaz. Gördüğü, bildiği, uygulayabileceği bir noktaya gitmek ister. Görüp bilebilmesi için önünü kapatan karanlık perdeyi kaldırması lazım. Ya da ışığı yakması lazım. Işığı yaktığı zaman risk yoktur ki. Kapı nerede biliyorsunuz artık. Kafanızı duvarlara falan vurarak yol bulmanıza gerek yok esasında. O zaman kritik nokta, sorumluluk riski yok eder. Biz zannediyoruz ki sorumluluk sahibi olduğumuz zaman risk almazsak eyleme geçmeyiz. Hayır, öyle değil. Hatalı eyleme geçmezsiniz. Yani düşünün ki koca bir ülkenin başbakanısınız. Risk alınır mı ya? Öyle bir şey olabilir mi yani? İmkansız. Koca bir şirketin liderisiniz. kırk bin kişi çalışıyor, on bin kişi çalışıyor. Risk alınır mı yani? Öyle bir şey olabilir mi yani? kırk bin tane kişinin şeyi var. Kendiniz için yaşamınızı risk eder misiniz? Etmezsiniz yani. Yani karşıdan karşıya geçerken sağa bakarsınız, sola bakarsınız yani. Arabayı kullanırken emniyet kemerini takarsınız. Herhangi bir şekilde anlamsız bir risk almazsınız ki. Bir risk aldım abi, neyse. Karşıdan karşıya geçerken araba vurdu. Neyse, ayağımızı kaybettik ama bir tane daha ayağımız var, Allah'a şükürler olsun diyebilir misiniz? Olmaz yani. Risk aldım, şirketi batırdım. Ama çok şey kazandım diyebilir misiniz? Olmaz öyle bir şey. Yani demek ki bir şey algılıyoruz ki esasında bunlar biraz e, Facebook kelimeleri. Risk al kazan falan gibi saçmalıklar var yani. Yani anlamsız. O zaman acaba fırsat ne demek? Fırsat acaba olacak olaylarla ilgili bir olay mıdır? Yoksa fırsat acaba o olayı eyleme geçiren kişi midir? Bir şeyin fırsat olması için sizin fırsat olmanız lazım. Yani sen fırsatsan eğer, dokunduğun her şey altına dönüyorsa eğer, o zaman problem yoktur yani. Ama sen fırsat değilsen, fırsat gibi gözüken şeyler faciaya dönüşür. Yani Kurtuluş Savaşı'nda mesela benim gibi böyle bir adam yapsaydı eğer, büyük bir ihtimalle facia olurdu. Ama Atatürk gibi adam yaparsa eğer, o Kurtuluş Savaşı zafere döner. X, Y, Z başka adamlar da o savaşı yapabilirlerdi. Ama Atatürk değilse o savaş faciaya döner. O zaman bir şey anlıyorum ki o kişi esasında fırsattır. Mesela şimdi size desem ki rahmetli Vehbi Koç mesela, gel ya beraber Füsun'cum senle bir iş yapalım dese, düşünmene gerek var mı? Bence yok yani. Ne iş yaptığınızın bir önemi var mı? Yok. Vehbi Bey yapıyorsa kesin o iş iyi olur yani. Yani demek ki o adamın olduğu yer fırsat. Onun dokunduğu yer fırsat. Eğer sen korku içindeysen zaten senin nereye dokunsan dokun fırsatların hepsi yok olur. O zaman olaylar, dışarıdaki şeyler fırsat değil. Ya da dışarıdaki şeyler risk de değil. Dışarıdaki olay ne fırsat ne risk. Her şey seninle ilgili. Sen dokunursan fırsat, sen dokunursan risk haline gelebilir.
Adamı al yani. Anlatabiliyor muyum demek istediğim noktayı? Burası çok önemli. Acaba ben o adam mıyım? Ben fırsat yaratan bir adam mıyım? Yoksa risk yaratan bir adam mıyım? Risk nereden gelir? Endişe, kaygının olduğu yerde risk vardır. Kaotik bir yapı oluşmuştur yani. Riskten bir şey kazansanız bile o yarın yeniden riske geri döner. Neyi neyle kazandıysanız onunla da kaybedersiniz. Ekonomik krizlerle bir şey kazandıysanız ekonomik krizlerle de yok edersiniz. Neyi neyle kazandıysanız onunla yok edersiniz. Neyi neyle kazanıyorsanız onunla da kazanmaya devam edersiniz. O yüzden kazananı kaybetmemeniz gerekir. Neyle başarıyorsanız onu başarmaya devam edersiniz. Çünkü baş ve son esasında bir ve bütündür. Yani çok, çok ilginç bir şey. O yüzden kimin başladığı fırsatı doğurandır ya da yok edendir. Kiminle başladığınız çok önemlidir. Olayın ne olduğu önemli değil. İster inşaat işine girin, ister başka bir işe girin, nereye girerseniz girin. Eğer siz o kişiyseniz tablo değişir.